Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecanlı bir şey için beraberiz. Mülakata gireceğim. Bugün saat 1.30 civarı mülakatım başlayacak. Hazır mülakat da 1.30'da olunca biraz erken kalkıp hem sizinle birlikte hazırlanıp hem de biraz mülakat sürecinden konuşalım istedim. Belki de önümüzdeki günlerde mülakata girecek olup beni izleyenler vardır aramızda. Hem onlara bir fikir olur hem de ertesi yıllarda mülakata girecek arkadaşlar için bir fikir oluşur. O zaman hazırlanmaya başlayalım. Güneş kremi sürerek başlıyorum. Bir yandan makyaj yaparken bir yandan da size mülakat sürecinin nasıl gerçekleştiğinden bahsedeyim biraz. Öncelikle puanınızı alıp kontenjanda olduğunuzu öğrendikten sonra ön başvuru yapıyorsunuz mülakat için. Ön başvuru formunu doldurduktan sonra belirli iller seçiyorsunuz mülakata girebilmek için. Hangi şehirde yaşıyorsanız veya hangi şehirde girmek istiyorsanız ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Ben Antalya'da olduğum için Antalya'yı tercih ettim. Belli başlı illerde yüz yüze mülakatlar yapılıyor. Diğer illerde de konferans görüşmesi üzerinden, internet üzerinden mülakat yapılıyor. Yerlerinizi seçtikten bir süre sonra mülakata nerede gireceğinizle ilgili bir duyuru yapıyorlar size. Bunun açıklanmasını bekliyorsunuz. Bu şekilde mülakat başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Antalya'daki komisyon için güler yüzlü, iyi insanlar olduklarını söylediler. O beni bir tık rahatlattı açıkçası. Biraz başta sohbet ederek sizi rahatlatıyorlarmış. İnşallah öyledir.
Vallahi ekrandan bakarak yapmaya çalışıyorum. O yüzden ne sürdüm, ne yaptım kendim de bilmiyorum.
Mülakata nasıl çalıştığımı soracak olursanız Telegram üzerinden, WhatsApp üzerinden belli başlı gruplar oluşturuldu. Ben de o gruplara katıldım. O gruplarda geçen yılların çıkmış soruları, güncel bilgilerle ilgili kaynaklardan toplanmış bilgiler paylaşılmış. Onları falan indirdim. Onlar üzerinden çalışma yaptım. 3 gündür falan kendi kendime evde konuşuyorum. O soruları kendi kendime okuyup cevaplandırmaya çalışıyorum ayna karşısında falan. Bu şekilde bir hazırlık gerçekleştirdim. Mülakata hazırlanmamız gerekir mi? Nasıl bir çalışma gösterelim diye soracak olursanız. Bence birkaç yanlış yapabilme hakkımız var yani. Çevreden duyduğuma göre böyle iki soru falan yapamayan çok kişi olmuş ama puanları her zaman yuvarlanmış. Ama böyle daha çok eğitim bilimleri ve yorum sorularını bence bilmeye çalışmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Mülakat 3 hafta sürecekmiş sanırım. 18 Mayıs'tan başlayıp 4 Haziran'a kadar süren bir 3 haftalık süreç ve bilin bakalım kim ilk güne denk geldi. Bunu nasıl başardım bilmiyorum ama mülakatın ilk gününe denk geldim. O yüzden bu videoyu hemen hazırlayıp yüklemeye çalışacağım ki belki izleyen arkadaşlara bir faydası olur. Aynı zamanda mülakattan çıktıktan sonra da sizinle bir video daha paylaşacağım. Nasıl geçtiğiyle ilgili, soruları nasıl cevaplandırdım, hangi sorular çıktı, bunların cevaplarını veriyor olacağım.
Aslında mülakatta bir tık sakin kalmakta zorlanabilirim. Ama duyduğuma göre bir kız mülakat sırasında hüngür hüngür ağlamış. Daha sonra sadece 2 soru bilebilmiş ve puanı yuvarlanmış. Bunu duyunca bir tık rahatladım açıkçası. O yüzden en kötü ihtimalle oturup ağlarım. Ne olabilir ki diyorum. Mülakatta ne giymemiz gerekir gibi bir soru soracak olursanız ben çok resmi giyinmeyi düşünmüyorum açıkçası. Yani takım elbise falan giyip giden insanlar da varmış. Kot tişört tarzı giyinip gidenler de varmış. Bence bir tık resmi olup aynı zamanda da kendinizi de yansıtmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Ona göre giyecek bir kıyafet belirledim kendime. Onu da sizinle paylaşacağım. Bence mülakatta güzel giyinmenin şöyle bir önemi var. Kendinize olan özgüveniniz artıyor, konuşma şekliniz, haliniz, tavrınız değişiyor. O yüzden biraz da ben giyim kısmına önem veriyorum. Çok mu abarttık ki? Sorulardan bahsedecek olursam 2 tane güncel bilgi sorusu geliyormuş sanırım. Yani derya deniz nereden çıkacağı belli değil. Diğer iki soruysa biri eğitim bilimleri, diğeri ise teknolojiyle ilgili bir yorum sorusu olarak duydum. Ona göre bir hazırlık gerçekleştirdim. Hiç çalışmayıp son gün çalışan da çok insan duydum. O yüzden çok fazla kasmak doğru olur mu bilmiyorum. Daha da orada bizi heyecanlandırıp panik yaptırabilir. Şimdi rimelimi sürüyorum. Bu iyi olmadı. Bu yıl nasıl olur bilmiyorum ama geçen yıl şöyle bir süreç gerçekleşmiş. Bir web site üzerinden insanlar sıralamasını öğrenerek girmişler içeriye. İçeri girdikten sonra telefonlarını masaya bırakmışlar ve mülakat sıralarını beklemişler. Böyle öğrendim ben. Mülakata da 20 dakika önceden giriş yapmak gerekiyormuş. Güzel oldu mu? Oldu ya. İyidir. Mülakat yerine girdiğinizde sizden 4 tane zarf çekmenizi istiyorlarmış. Mülakat yerine bir masa ve sandalye koyuyorlarmış ve sizin sandalyeye oturmanızı istiyorlarmış. Önden kendinizi biraz tanıtmanız gerekiyor. İsminiz, soy isminiz, hangi okuldan mezunsunuz, kaç yılında mezun oldunuz, nerelisiniz, yaşınız kaç gibi sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Zaten devamında onlar da size soru cevap yapıyorlarmış ve bu şekilde sizi biraz daha rahatlatıyorlarmış. Sanırım biraz abarttık. Muhtemelen maskem kapalı olacak ama hem kendimi iyi hissetmek için hem de ne olur ne olmaz diye rujumu süreceğim. Evet arkadaşlar, söylemediğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Size daha çok yardımcı olabilmek adına.
Ne kaldı? Sınavda yanınıza mutlaka kimliğinizi götürmeniz gerekiyor. Onun yanında ekstra bazı mülakat yerlerinde giriş belgelerini istemişler. Bazılarını da istememişler. Ben her ihtimale karşı bir giriş belgemi de çıkardım. Onun dışında yanıma tabii ki kimliğimi de alacağım. Evet dostlar, sakin olalım. Sınav süreci bundan kat be kat zor bir süreçti ve biz o kısmı başarıyla atlattıysak bunu da halledebileceğimizi düşünüyorum. Çok heyecanlı olabiliriz. Ben de çok heyecanlıyım. Ne kadar sakin ve rahat olursak o kadar çok zihnimiz açık olur, rahat cevaplar verebiliriz. Söylemesi kolay biliyorum ama ben de bunu yapmaya çalışacağım. Şu an tek tesellim yarın akşam bu süreci de atlatmış bir şekilde rahat rahat evde bacaklarımı uzatmış Survivor izliyor olmak. İnşallah bir an önce o kısma ışınlanırız. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi üstümü giyinip geliyorum.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien.